Şimdi çarpmamız isteniyor. Yan yana yazıp birbirinin üzerine dağıtmalıyız. Polinomları yazıyorum. Birinci polinomumuz ya da şöyle yazalım önce. Px çarpı qx. Birinci polinomumuz yani px polinomumuz 3x eksi 5. Qx polinomumuz da 2x eksi 3. Yapacağımız şey birbiri üzerine dağıtmak. Yani 3x'i alacağız. 2x ile çarpacağız. Sonra da eksi 3 ile çarpacağız. Ardından eksi 5'i alacağız. 2x ile çarpacağız. Sonra da eksi 3 ile çarpacağız. Çarpalım. 3x ile 2x'i çarpıyorum. 6x kare yapıyor. 3x ile eksi 3'ü çarpıyorum. Eksi 9x yapıyor. Sonra eksi 5 ile 2x'i çarpıyorum. Eksi 10x yapıyor. Eksi 5 ile eksi 3'ü çarpıyorum. Artı 15 oluyor. İki tane eksi terim oluştu. Bunları da düzenleyeceğiz. 6x kare. İkisini çıkarırsak ya da toplarsak artık işlemi yaparsak eksi 19x artı 15. İki polinomun çarpımı bu olacak. Evet, var mı anlaşılmayan?